Evet Alya. Kurduk mu anneciğim masanı? Beğendin mi?
Ay ya ne yapıyorsun?
Anneciğim. İnanmıyorum ya. Ne yaptın kendine?
Anne.
Ne yaptın kendine anneciğim? Ne yapıyorsun annem sen öyle ya? Her yerini boyamışsın. Bak bak hareketlere bak. Alya ya. Mahvettin makyaj malzemelerimi ya. Babana söylerim sana bir tane makyaj masası alsın, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şöyle oyuncak alsın ama.
Bunu ne yapıyoruz?
Onunla kirpikleri boyuyoruz.
Köpek değil mi?
Evet, kirpikleri. Ama sen boyayamazsın anneciğim, sen daha bebeksin ya. Bırak benim malzemelerimi. Baban alacak sana, tamam mı?
Tamam, bu
Bırak anneciğim, oyuncak alacak baban. Merhaba arkadaşlar.
Gel arkadaşlar.
Alya, ne yapacağız biz şimdi?
Bu.
O ne?
Bu fırça.
Mutfak. <laughs>
Hayır, bu güzellik.
Evet, güzel.
Barbie.
Barbie miymiş? Kim almış bunu sana?
Bunu babam aldı.
Baban mı aldı? Evet, artık benim makyaj malzemelerimi rahat bırak, tamam mı Alya? Sana bugün baban ne almış? Barbie güzellik masası.
Ya. Çok güzel.
Çok güzel.
Oley.
Oley.
Ay baba.
Hadi açın bakalım babası. Allah'ım ne kadar güzel bir şey bu. Ay çok güzel bir şey. Alya bir inceleyebilir miyim?
Evet.
Barbie diyor, taburesi var. Böyle parçaları var, bir sürü rujları. Hollywood diyor.
Buna var, buna var, buna var, buna var.
Ondan var. <laughs> Çok güzelmiş. Çok merak ediyorum. Nasıl bir şey olacak acaba? Alya beğendin mi anneciğim? Çok tatlı Barbie'li. Hadi açın bakalım. Açın bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Hadi bunu.
Hadi açalım. Hadi.
Hadi.
Yardım et babana, tamam mı Alya?
Açmaya çalışıyorum ama.
Efendim anneciğim?
Açmaya çalışıyorum.
Ha, çok merak ediyorsun. Ben de çok merak ediyorum. Açılıyor. Nasıl zıplıyor Alya? Çok sevindi. Oo, bu ne güzel bir şeymiş böyle.
Bu nasıl bir şey ya?
Babam, nasıl bir şey bu ya? Pembe pembe çok güzel ya.
Ay bak bu. Bak.
Evet anneciğim. Baba kursun bunu hemen. Çok tatlı bir şey. Hadi hemen kuralım da otur, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şu ayağa takalım.
Ne oldu gözüne? Gözüm yandı. Neden? Ne oldu anne şimdi? Gözüm çarptı. Evet. Kıyamam sana. Çok güzel bir masa ya.
Harika. Evet.
Böyle dursun bakalım, şöyle kontrol edelim. Gel. Şuraya bak.
Evet Alya. Kurduk mu anneciğim masanı? Beğendin mi? Çok güzel oldu. Rujları, rujları var. Tokaları, tarağı, parfümü, tob.
Bu, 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 bu var, bu var.
Evet, hepsi var. Çok güzel oldu anneciğim.
Bu var, annesi var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Evet, ruju var. Ruju var. Kurutma makinesi var. Her şeyi var. Alyacığım güle güle kullan. Hoşça kal.
Hoşça kal.